Merhaba arkadaşlar, kanalıma Eğitmen Şef'e hoş geldiniz. Bu videomda sizlere İtalya'nın meşhur lezzeti lazanyanın tarifini vereceğim. Detaylı tarif bilgisine açıklamalar kısmına ulaşabilirsiniz. Malzemeler: yarım paket lazanya, üç yüz gram orta yağlı kıyma, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, iki adet soğan, iki adet domates, bir adet havuç, bir yemek kaşığı salça, iki diş sarımsak, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı kekik, bir adet defne yaprağı, iki su bardağı kaşar. Beşamel sos için iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı tereyağı, çeyrek muskat rendesi, bir çay kaşığı karabiber. Önce sıvı yağ ve tereyağı geniş bir tavada kızdırın. Yemeklik doğranmış soğanları ekleyin ve üç dört dakika kavurun. Sonra küçük küp şeklinde doğranmış havuçları ekleyerek üç dört dakika daha kavurun. Kıymayı ilave edin ve kıyma suyunu salıp çekene kadar kavurun. Baharatları ve rendelenmiş domatesleri ekleyip on dakika pişmeye bırakın. Sos için tencerede tereyağını eritin, un ekleyip renk alana kadar kavurun. Üzerine soğuk sütü azar azar ilave edip çırpıcı ile sürekli karıştırın ve koyulaşana kadar pişirin. Baharatları ekleyip ocaktan alın. Fırın kabının tabanına biraz sos ve harçtan yayıp lazanya yapraklarını dizin. Üzerlerine harç ve beşamel sostan dökün. Bu işlemi en az dört kez tekrar edin. En son kattaki lazanyaların üzerine beşamel sos ve kaşar ile kaplayın. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika üzeri kızarana kadar pişirin. Fırından çıkan lazanyayı dilimleyerek ılık bir şekilde servis edin. Afiyet olsun. Bu tarifi izlemekten keyif aldıysanız ve daha fazlasını izlemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.